Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minel leyli fetehecced bihi nafileten lek. Asa en yeb'ataka rabbuka makamen mahmuda. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim inneke hamidun mecid. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem afdalus salati ba'del faridati salatul leyl. Allah-u Teala Kuran-ı Kerim'de geceleyin nafile namaz kılmaya çok önem vermiştir. Okuduğum ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyurdu: Gecenin bir bölümünde bu Kur'an'la teheccüdü eda et. Bu sana fazladan bir lütfüdür. Bakarsın Rabbin seni hamd makamına eriştirir. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de teheccüd namazının faziletlerini beyan ederek şöyle buyurmuştur: Afdalus salati ba'del farizati salatul leyl. Yani farz namazlardan sonra en faziletli nafile namaz gece kılınan namazdır. Allah-u Teala Müzzemmil suresinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hitaben şöyle buyurmuştur: Kumil leyla illa qalila nisfahu avinkus minhu qalila av zid aleyhi. Yani gecenin az bir kısmı dışında ibadet için kalk, yani onun yarısı kadar veya ondan biraz eksilt veyahut onu biraz daha artır. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin uzun nafile namaz kılardı. Hatta Hazreti Ayşe radıyallahu teala anh'ın rivayetine göre ayakları şişinceye kadar ibadet ederdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gecenin hangi vakti teheccüd eda ederdi? Teheccüd namazı kılardı. Bu konuda Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhu şöyle rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhu rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gecenin başında uyur, sonunda ise kalkıp namaz kılardı. Ramazan ayında genel olarak ibadetler çoğaltılır. Bununla birlikte Peygamber Efendimizin çok önem verdiği teheccüd namazına bizim de önem verip sünnete uymamız lazım. Hadislerde de özellikle Ramazan'da gece namazına daha da vurgu yapılmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kim Ramazan ayında Allah'a iman ve sevabını ondan umarak gece namazı kılarsa o kimsenin geçmiş günahları bağışlanır.
Ramazan ayında insanlar teravih namazına çok ilgi gösterirler. Fakat bugünlerde salgın hastalık, e, hastalık nedeniyle camilere gidilemiyor. Peki o halde biz teravih namazını nasıl kılabiliriz? Bunun şartları nedir? Buna cevaben bazıları diyorlar ki teravih namazı tek başına da kılınabilir. Evde tek başınıza kılabilirsiniz. Bizce bu yaklaşım doğru değildir. Çünkü teravih namazı zaten kendi başına ayrı bir namaz olmayıp teheccüd namazı yerine kılınmaktadır. Onun için asıl olan teheccüd namazı kılmaya çalışmaktır. Ama yine de herhangi bir sebeple teheccüde kalkmayan kimseler sevaptan mahrum kalmamak için yatsı namazından sonra teravih namazı kılabilirler. Ayrıca bugünlerde çoğumuz evde olduğumuz için aile üyeleriyle beraber cemaat ile de teravih namazı kılınabilir. Ne olursa olsun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önem verdiği ve tembihlediği namazın teheccüd olduğunu unutmamalıyız. Hadiste gecenin son vakitlerinde edilen duaların daha çok kabul edildiği bildirilmiştir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu şöyle beyan e, rivayet ediyor. <clears throat> Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Şanı yüce Rabbimiz her gece, her gece diyor, gecenin son üçte biri kaldığında yakın semasına inip, kim bana dua ederse onun duasına cevap veririm. Kim benden bir şey isterse istediği şeyi ona veririm. Kim de benden bağışlanma dilerse onu bağışlarım buyurur. Şimdi diğer bir soruyu ele alalım. Teravih namazı veya teheccüd namazının cemaatle kılınabileceği hadislerden ispatlanıyor mu? Gerçi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazını çoğu zaman münferit olarak, yani tek başına kılardı. Bununla beraber bazı hadislerde birkaç defa cemaatle birlikte kıldığı da rivayet edilmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha'nın rivayetine göre bir defa Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece yarısından sonra camide cemaatle teheccüd namazı kıldı. Ve bundan sonra iki gece daha aynı şekilde camide cemaatle teheccüd kıldı. Her gün öncekinden daha fazla insan bu namaza iştirak etmeye başlayınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dördüncü gün bu namazı kıldırmaya gelmedi.
Sabah namazı vaktinde gelip bunun sebebini açıkladı ve gece namazı üzerinize farz olur da yapamazsınız diye korktum buyurdu. Bu konuda başka bir hadis Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh'den rivayet edilmiştir. Onun anlattığına göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Ramazan ayında birkaç defa gecenin ilk kısmında da nama-, nafile namazı cemaatle kıldırdı. Bu iki rivayetten e, şunları anlıyoruz. Birincisi, gecenin ilk kısmında yani yatsı namazından hemen sonra da cemaatle nafile namaz kılınabilir. İkincisi de gecenin son kısmında da cemaatle teheccüd namazı kılınabilir. Peki bugün uygulandığı şekliyle teravih namazı nasıl revaç buldu? Teravih namazı bugün uygulandığı şekliyle Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın halifelik döneminde kılınmaya başladı. Hazreti Abdurrahman İbni Abdülkari şöyle rivayet etti. Diyor ki biz bir Ramazan gecesi ikinci halife Hazreti Ömer radıyallahu anh ile mescide çıktım. Bir de baktım ki insanlar yalnız ve dağınık topluluklar halinde nafile namaz, namazı kılmaktalar. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh dağınık olarak namaz kılanları bir imam arkasında toplasam daha iyi olacak dedi. Ve Hazreti Übey İbni Kab radıyallahu teala anh'ı e, imam olarak tayin etti. İnsanların bir imam arkasında düzgün olarak namaz kılmaları hoşuna gitti. Yani Hazreti Ömer'in hoşuna gitti ama yine de Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu şöyle buyurdu. Gecenin son kısmında kalkıp teheccüd kılanlar şimdi teravih kılanlardan üstündürler. Yani teravih namazı onun hoşuna gitti ama ona rağmen teheccüdün daha faziletli olduğunu da ifade etti. Son olarak Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam e, bu konuda ne buyurdu? Onun e, buyurduklarını da sunmak istiyorum. <clears throat> Adamın biri Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı e, teravih hakkında sorduğunda e, kendisi şöyle buyurdu. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, teravih namazı da sünnettir. Bunu da yerine getirmek gerekir. Bazen bunu tek başınızayken evde kılın. Teravih aslında yeni bir namaz olmayıp teheccüdün ta kendisidir. Tekrar okuyorum. Diyor ki teravih aslında yeni bir namaz olmayıp teheccüdün ta kendisidir. Vitir namazı kıldın gibi kılabilirsiniz.
<clears throat> Gölek şehrinden Akmil Bey Vaad Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle yazdı: Ramazan ayında insanın gece kalkması ve ibadet etmesi için telkinde bulunulmuştur. Ancak genelde ekmekçiler, işçiler ve çiftçiler bunu yapmakta tembel davranırlar. Bundan dolayı eğer gecenin son kısmında değil de ilk vaktinde onlara on bir rekat teravih kıldırılırsa caiz midir? Vaad Mesih Aleyhisselatü Vesselam caizdir diye cevap verdi. Daha sonra birisi eğer teravih teheccüd namazı ise o zaman yirmi rekat kılmanın hükmü nedir? Çünkü teheccüd namazı vitir ile birlikte toplam on bir rekattır diye sorduğunda Vaad edilmesi Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap verdi. Peygamber Efendimizin devamlı sünneti sekiz rekattır. Bakın, devamlı sünneti sekiz rekat. O bunu teheccüd vaktinde kılardı. En faziletlisi, en faziletlisi de budur. Ancak gecenin ilk vaktinde kılınması da caizdir. Bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gecenin ilk vaktinde de bunu kıldırmıştır. yirmi rekat kılınmaya daha sonra başlanmıştır. Ancak Peygamber Efendimizin sünneti yukarıda beyan edildiği gibidir. Yani devamlı olarak sekiz rekat namaz kıldı. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellem.